Dünyada yani ben paylaşmıyorum Yahudilere ilişkin benim bir sorunum hiç olmadı. Siyonizmle sorunum var elbette.
Tabii. Tabii, tabii.
E, ama şimdi insanlar böyle bizim kadar sağlıklı bakmazlar. Bu toplumlar böyle davranır. E, siz bir yerde soykırım yaparsanız, siz bu, bunu kimin adına yapıyorsanız o adını kullandığınız kavim tepkileri çeken kavim haline gelir. Yani şimdi ben milliyetçi değilim. Dinci değilim. Bunlardan kaynaklı olarak Yahudiler, ırkçılık bilmem ne, bunların benim böyle bağlantılarım yok. Ama dünyada çok güçlü bir milliyetçilik, dincilik, ırkçılık hattı var ve bu hat e, bu topluma böyle bakıyor zaten. Yani bir Yahudi bütün Yahudilerle aynı özelliğe sahiptir diye saçma sapan bir anlayış var orada. Bu anlayışta bu böyle saçmalıklar getiriyor.
Tabii, tabii, kesinlikle.
Deyip
Ya bir de şöyle bir şey, yani şimdi arkadaş bir de şimdi yani doğru dürüst bir baktığımız zaman insafla, e, akılla, mantıkla baktığımız zaman şunu görürüz. Yani şu Siyonizmle ilgili yazılmış en doğru, en bilimsel, en gerçekçi e, eserler de yine Yahudi olan e, bilim adamları, tarihçiler veya kişiler tarafından yazılıyor. Yani şimdi İlan Pape, bu adam Yahudi. İlan Pape düzeyinde, çapında Hristiyan veya Müslüman neyse ikinci bir işte böyle şey var mı? İsrail rejimini böyle hem de böyle delilli, mesnetli, nesnel bir şekilde şey yapan. Ee, İsrail Şahak, yani e, İsrail Şamir, bu adamların yazdığı e, eserler, e, Avi Shlaim, bu adamların yazdığı eserler İsrail e, şeyine karşı, Siyonizme karşı e, yazdığı eserler, e, Shlomo Sand, ya adam şey yazdı, Türkçe'ye de çevrilmiş. Yahudi halkı nasıl icat edildi diye kitabı var Doğan Yayıncılık. Yani bu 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 eserlerin, bu insanların çapında e, şeyde çok az bulunur yani, böyle bir böyle bir gerçeklik de var. E şimdi Yahudi ne yapalım şimdi yani? Yani kimin Yahudiyle, bizim Yahudiyle, yani normal sıradan bir insanın ve Müslümanın da tarihsel olarak da zaten Yahudiyle bir sorunu yok ki. Yahudilerle herhangi bir sorunun olmadığını İslam ülkelerindeki, İslam ülkelerinin neresinde, nereye giderseniz gidin mutlaka kilisenin, caminin yanında sinagogda bulursunuz. Yani tarihsel olarak bu böyledir. Filistin'de de böyleydi. bin dokuz yüz kırk sekize kadar da Müslümanların e, Yahudilerle bir sorunu yoktu ki. Yahudilerle sorunu olan, Yahudilikten dolayı sorunu olanlar Hristiyanlardı. Pogromlar nerede yapıldı? Pogromlar Rusya'da yapıldı. İşte onların tabiriyle Holocaust nerede yapıldı? Almanya'da yapıldı. Nazi Almanya'sında yapıldı. Yani dolayısıyla burada Böylesi bir şey sorunu, sırf Yahudiliğinden dolayı düşmanlık, nefret sorunu yani İslam kültürünün içerisinde olan bir şey değildir. Yani İslam kültürünün kendi içinde bir sürü şeyini tartışırsınız, eleştirirsiniz. Bu ayrı bir şey. Ama bu bir bilimsel bir şeydir. Yani nesnel, somut, açık, tarihsel bir şey olarak söylüyorum. Antisemitizm diye bir şey yoktur. Ya Arap nasıl antisemitik olabilir? Arap'ın kendisi Sami zaten. <laughs> Yani Sami, Sami adam işte yani. Yani Araplarla e, İsraillerin yani en şeyleri geliyorlar, ne diyorlar? Biz kuzeniz diyorlar ya, biz amca çocuklarıyız. İşte Hzİbrahim, iki oğlu İbrahim, şey İsmail, İshak. Buradan yani nasıl antisemitik olabilir bunlar? Böyle bir şey olabilir mi?